Ya flashladım onları, bir daha flashlıyorum.
Helal sana be, helal be.
Site'da.
Gir gir gir. Yanda koştum ateşten, Hazreti Ali gibiyim. Ya şaka, A K'si var. Heh, çok güzel. Mid girdi. Çok güzel be Bora. Bekle, bıçak bıçak bıçak. Yes.
Short geliyor.
<laughs> Hadi.
Short geliyor. Short geliyor. Short. Short.
Vurdum bir tane. Hadi abi. Site'da var. Of, site'e oturttum. Bak kolumu sıvıyorum, gelir seni sikerim. Ya bak dedim ki. Amına koyayım ya.
Var mı?
Öl.
Çok güzel, çok.
Aha.
Öldür lan, öldür öldür artık.
Fake atıyor. Fake atıyor. Fake atıyor.
Fakelemiyor, fakelemiyor.
Fake.
Lan fakeliyormuş bu sefer. Ananı sikeyim.
Bu kadar be. Bu kadar be.
İşte bu, işte bu. Bravo.
Ez kolaydı.
Bravo.
Yeah.
Bravo.
Abi bir saat elli iki dakika.
Oh, bana da yirmi iki dakika ama. Ben de ilkini yedim abi.
<laughs> Ben, ben, ben de yok.
<laughs>
Bana da yirmi iki.
Oğlum abimin hesabı bir de bu.
<laughs> Abi sıçtı ağzına.
Bora abi sikecek belanı şimdi. Bir de bilgisayara geçecekti değil mi şimdi?
Oğlum. Evet oğlum.
Değilmiş.
Ben
Ha, pardon, ben daha var.
Window indirdim kişi.
yapıyor bile.
Kanka iki canım kaldı. Kar var, kar var.
Ya
Kar var.
Siktim, öldü.
Seri seri. Ağlamayan meme yok.
Kar, aha. <laughs>
Ya. <laughs>
Bambi. Yalan mı abi? Yalan yalan da.
Ya.
Ya bir sus sus artık ya.
Sıkarım kafana ha.
Güzel.
Kutuya bak. Helal be.
Devam. Devam. O da indi. Geç geç geç.
Oh.
Bayıldı, devam. Nasıl ölmedi o? Ha.
<laughs>
Bunun turnuvaları var mı acaba? Bunu ananı
Ah! Ah!